Sodexo'yla her işin kolayı var.
Merhaba, büyüyen bir işiniz var. Orada patron ya da yetkilisiniz. Değilseniz hemen bir sonraki videoya devam edebilirsiniz. Şimdi, size şirketinizde en çok vakit kaybettiren ve iş yükü yaratan operasyonlardan biriyle ilgili çözüm sunmak, şirket araçlarınızın akaryakıt ihtiyacını yaygın istasyon ağı, ticari avantajlar ve tek faturada kontrol imkanıyla karşılamanızı sağlamak, iş yükünüzü azaltmak ve kafanızı rahatlatmak istiyoruz. Kaç şirket aracınız var? Bin mi? Yoksa bir mi? Hiç fark etmez. Şirket araçlarınız her yakıt aldığında ödeme, fatura, kontrol ve takip işini nasıl yapıyorsunuz? Kimin hangi araca ne kadarlık akaryakıt aldığını nasıl izliyorsunuz? Herkes ayrı ayrı fatura getiriyor. Bir de kredi kartı, nakit, avans vermek gibi işlerle mi uğraşıyorsunuz? Sadece bölgenizdeki tek bir istasyondan mı akaryakıt alıyorsunuz? Peki ya daha uzağa gittiğinizde yakıt giderleriniz kontrolden mi çıkıyor? Sodexo'yla her işin kolayı var. Sodexo'nun ister bin isterse bir aracı olan şirketlerin akaryakıt ihtiyacı için sunduğu Sodexo FuelPass hizmetini kullanmaya başlayın, şirket araçlarınıza akaryakıt alırken size sunduğumuz kolaylıklardan faydalanın. Türkiye geneline yayılmış binlerce akaryakıt istasyonundan tek bir lira ödemeden yakıt almaya başlayın. Tüm araçlarınızın akaryakıt alımları için tek bir fatura gelsin. Ve her aracınızın yakıt alımı için istediğiniz şekilde limit belirleyin, harcama yönetimini kolaylıkla yürütün. Siz ve çalışanlarınız aracınızdan inmeden hızlı ve pratik yakıt alımıyla kullanım kolaylığı yaşarken şirketinize özel avantajlı satın alma koşullarından faydalanın. Operasyonel iş yükünüzü azaltarak iş gücünden ve zamandan kazanın. Şirket ihtiyaçlarınızı Sodexo Club avantajlarıyla karşılayarak maliyetlerinizi düşürün, Sodexo'lu olmanın keyfini yaşayın. Sodexo FuelPass akaryakıt harcama yönetimi hizmetinden faydalanan şirketler arasında yerinizi almak için şimdi başvurun, akaryakıt giderlerinizi kontrol altına alın.
Sodexo'yla her işin kolayı var. Sodexo'yla her işin kolayı var. Sodexo'yla her işin kolayı var. Sodexo'yla her işin kolayı var.